Herkese merhaba, ben Funda. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar, bugün yine e, teknolojiyle alakalı bir video ile karşınızdayım. Bu arada sesim yankı yapıyor olabilir. Şu anda arkadaşımın evindeyim. Ee, o şekilde böyle bir e, video çekelim dedim. Tabii ki de ben iPhone on üç almadım. Siz tabii başlıktan görüyorsunuz. Ee, ben iPhone on üç arkadaşımın, e, arkadaşımın telefonu. Hani oradan hem güncel e, çok böyle e, merak ediliyorken hem de iPhone on bir aslında uzun kullanım deneyimi ile ilgili bir video çekmek istedim size. E, iPhone on biri yaklaşık ben e, Nisan ayında almıştım. Bir e, yedi sekiz aydır kullanıyorum ben e, iPhone on biri. Hem onunla da ilgili bahsedeyim hem de ikisi arasındaki e, benim açımdan, yani hani e, yine söylüyorum teknoloji kanalı değilim ama hani bu şartlarda, bu seviyede düşünen biri için e, farkları yüzeysel bir şekilde benim anladığım, sizin de anlayabileceğinizi düşündüğüm hani şekilde sizlere aktarmak istiyorum. E, o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle e, şöyle iPhone on üç ve iPhone on bir. E, gördüğünüz gibi iPhone on üç e, siyah renkte, on bir ise benim telefonum beyaz renkte. Ee, öncelikle şu tasarımlarından bahsetmek istiyorum size. Tasarım olarak zaten e, iPhone on birler şöyle e, daha böyle kıvrımlı, hani daha küt bir şekilde e, geliyor. Daha nasıl diyeyim, onu tarif edemedim o kelimeyi. Ha, daha oval, oval yapıda geliyor. E, ona nazaran iPhone on üçler e, şu, böyle iPhone on iki serisi gibi daha böyle şey geliyor, sivri geliyor, daha elle tutulabilir bir şekilde geliyor. Şöyle yan yana da aslında e, farklarını daha net gösterebilirim size. Heh, şu an netle de şu şekilde farklarını da görebilirsiniz. E, onun haricinde kamera sistemlerinden de biraz bahsetmek istiyorum, en azından görünüş olarak. E, burada iPhone on birde şöyle iki tane e, alt alta kamera mevcut. E, bunların boyutu aslında iPhone on üçte biraz daha büyümüş kamera boyutları ve e, bu şekilde çapraz şekilde gelmiş ve aynı zamanda şöyle yine yandan göstereceğim. E, şu şekilde göstereyim. iPhone on üçlerin şurada e, çıkıntıları daha fazla dışarıdan. E, bu iPhone on üçlerin neden şöyle kamerasının çapraz olduğunu da size bahsetmek istiyorum. E, çünkü iPhone on üçlerin içerisinde e, kameralarında böyle hareketi engelleyecek, titreşimi engelleyecek bir sensör bulunuyor kamerasının bulunduğu yerde. Ve bu e, sensör olduğu için de hem bu kamera kısmı daha çıkıntılı hem de e, bu kameralar bu şekilde çapraz bir şekilde yerleştirilmiş. Yani içinde olan sensör, sensörden dolayı bu şekilde yerleştirilmiş. E, onun haricinde e, ikisinin de e, kamera pikselleri aynı aslında, on iki megapiksel çözünürlükleri var ikisinin de. E, o konuda dış tasarım olarak yine şöyle e, şarj giriş yerlerinden bahsetmek istiyorum. İkisinin de e, şarj giriş yerleri aynı. Light, e, Lightning girişli ikisi de.
E, onun haricinde şu e, açma kapama tuşları ve ses tuşları aynı yerlerde. Sadece e, mesela iPhone on ikinin kabın, yani şu e, kısım haricinde şu kapların, eski kapların bunlara uymamasının sebebi de e, bunları biraz daha aşağı indirmişler. Şu e, sessiz al ve açma kapama kısmı tuşlarını biraz daha yerini değiştirmişler. Ondan dolayı eski kılıflar uymuyor. E, bu şekilde tasarımsal olarak e, böyle, tutuş olarak da şey, hmm, yani sanki bu on üçler biraz daha hani bu kenarlarındaki şeyden dolayı daha ele oturuyor. Daha böyle dik, dikdörtgen olduğu için daha ele oturuyor. Bu daha biraz oval kaldığı için daha ince, böyle daha kibar duruyor aslında. E, boyut olarak da şöyle göstereyim yine, e, iPhone on bir biraz daha uzun e, boylarda. Ağırlık olarak da, yani açıkçası ağırlıklarını bilmiyorum ama şöyle bir tarttığımda ne kadar profesyonel olduğumu görüyorsunuz. Şöyle tarttığımda hemen hemen aynı gibi, yani bana e, hissettirdikleri ikisinde aynı e, seviyelerde ağırlıkları var. E, onun haricinde bu arada şey, şöyle bir bilgi, ikisi de altı nokta bir inçmiş bu arada arkadaşlar, ben not çıkarttım da buraya. İkisi altı nokta bir inç ama e, bence iPhone on bir daha büyük duruyor yani. Şöyle bir göstereyim bir daha. Ekranlara gelecek olursak iPhone on üçte O L E D ekran var arkadaşlar. Bu on ikide de olan bir ekran. E, O L E D ekran gerçekten çok güçlü bir ekran olduğunu duydum. Ben de sizler gibi videolar izlerken onu fark ettim. iPhone on üç, şey, O L E D ekran gerçekten e, bu şeylerde, iPhone on birlerde I P S L C D ekran var. L C D ekrana nazaran çok kat kat daha dayanıklı bir ekran. Yani düşmelere karşı, darbelere karşı daha dayanıklı bir ekran. E, o açıdan iPhone on üç, iPhone on ikiler gibi O L E D ekrana sahip. Onun haricinde bir diğer farklılık aslında ikisinin çözünürlüğü arasında arkadaşlar. E, iPhone on üçün çözünürlüğü bin yüz yetmişe iki bin otuz iki, e, iki bin beş yüz otuz iki, e, piksel, yani Full H D bir ekrana sahip. E, bunun çözünürlüğü sekiz yüz yirmi sekize bin yedi yüz doksan iki, bu H D, H D çözünürlüğe sahip. Ama şöyle bakıyorum arkadaşlar, hani böyle, e, çok bariz, hani rahatsız edici bir fark görmüyorum ikisi arasında. Ben hani kendi yorumlarımı da katıyorum. Öyle çok bir fark görmüyorum. Ee, bunun, bunun haricinde ekran yenileme hızları ikisinin de altmış hertz. Ee, hız testleri olan videolar da var zaten. Onlara da bakabilirsiniz. Belki biz de o video, o şekilde hız testi de yaparız. Ee, ikisinin de altmış hertz, e, hı-, ekran yenileme hızları var. E, onun haricinde kameradan şöyle bir şey söyleyebilirim. E, kameralar dediğim gibi on iki megapiksel çözünürlükte ikisi de. E, şu kamera sisteminde şöyle şunu göstermek istiyorum size. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle şurada, ay kendimi <laughs> görüyorum ekranda da. Şöyle şurada, e, şöyle çevireyim.
Şurada e, görüyorsunuz normal kamera modu var. Onun haricinde şöyle kaydırdığımızda e, portre modu, panorama modunun yanında şurada bir de e, sinematik modu var arkadaşlar, şu şekilde. Netliyor mu şu anda? Hı, şu an netliyor. Şöyle sinematik modu var. E, bu mod gerçekten çok güzel bence. Ben e, bu modu çok sevdim. E, böyle sadece sizi algılayıp hani o sizin haricinizdeki şeyleri böyle flulaştırıyor. Gerçekten böyle nostalji gibi. Bu özellik benim çok hoşuma gitti. Maalesef iPhone on birlerde e, o özellik yok. Sadece işte ağır çekim, hızlı çekim, video, fotoğraf varken burada sinematik modu da var. Bu özellik gerçekten çok güzel ama hani e, kullanacaklar böyle işte benim gibi belki video çekenler hani veya Reels videoları için olabilir. Bu özellik bence kullanılabilir. Çok güzel bir özellik. Ee, onun yanında yine teknik özelliklerden aslında e, araştırdığım kadarıyla video oynatma hızları iPhone on birde on yedi saatken iPhone on üçte on beş saat e, video e, oynatma hızı var. Müzik oynatma hızları ise iPhone on birde altmış beş saat, e, iPhone on üçte yetmiş beş saat olacak şekilde bir e, hız performansları var ikisinde. Şarj güçleri bu arada arkadaşlar, e, iPhone on birin e, şarj gücü on sekiz wattken bu iPhone on üçün yirmi wattlık bir şarj gücü var. Ee, video kaydetme çözünürlüğü kamera ikisinde de zaten on iki megapikselde. Ee, video kaydetme çözünürlüğü iki bin yüz altmış dört K e, şeklinde ikisinde de dört K videolar ikisinde de çekebiliyoruz. Ee, onun haricinde dahili depolama alanı iPhone on birde altmış dört gigabayt, e, bu on üçlerde yüz yirmi sekiz gigabayt olacak şekilde bir dahili depolamaları var on üçlerde. O açıdan hani iyi. Ee, şöyle bir de ekran özelliklerinden şundan da bahsetmek istiyorum size. Şöyle görüyorsunuz ikisinin arasındaki çentik farkını. Çentik iPhone on üçte daha küçük bir haldeyken iPhone on birde daha geniş bir halde çentik var. Ee, onun harici şu kenarlar, şu kenardaki e, çizgilere bakacak olursak dış çizgilerine iPhone on üçteki biraz daha az gibi. Hani on birin biraz eğimli olmasından da kaynaklı olabilir. E, bu şekilde ekran farkları da mevcut. E, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, yani on üç, on, hani aslında şundan bahsedeyim. on bir şu an alınır mı? E, bence alınır. Hani burada videolarda çokça işte belediyenin dağıttığı telefon, işte herkeste olan en ucuz iPhone diye geçiyor. Ama e, bence gerçekten ben aşırı memnunum. Öyle söyleyeyim size. E, hem bütçesel olarak baktığımızda da hani yani aradaki üç bin dört bin bence kayda değer bir fark. Ondan dolayı e, bu tercih edilebilir. Ben çok memnunum dediğim gibi. Hani mesela sinematik özelliğini çok seviyorum ama hani olmaması da benim için çok büyük bir kayıp değil. Hatta ben YouTube'da da arkadaşlar bazı videolarımı telefonumda çekiyorum. E, hiçbir şekilde çözünürlük kaybı yaşamıyorum. Ben yine internet, e, YouTube'a koyduğumda bin seksen e, piksel çözünürlükte gene izleyebiliyorsunuz. E, o konuda da performansı gerçekten çok iyi.
Ee, onun yanında hafızası benim aldığım yüz yirmi sekiz gigabayt ama bana fazlasıyla yetiyor. Bu telefonda biz dediğim gibi bir sürü video çektim. Hepsini daha henüz silmediğim halde ekranda, e, şey, telefonda hafızada hala boşluk var. E, o çok güzel bir şey. Yani bu telefonun hani benim aslında kurtarıcı kameram gibi bir şey. Kamerası olarak zaten hiçbir şey söylemiyorum. O konuda e, kamera muazzam iPhone'ların e, genel olarak öyle bir durumu var. İkisinde de bu arada hani bu on üç serilerinde e, Touch I D'yi yine koymamışlar. İkisinde de yine Face I D var. Yüz okumayla e, açıp, açı, açılıp açabiliyoruz. Gerçi şu an için bu koronavirüs tedbirleri kapsamında maskemizi indirerek açmak durumunda kaldığımız için o biraz sıkıntılı oluyor ama onun haricinde e, Face I D'ler gayet hızlı çalışıyor bu arada. Algılama güçleri çok yüksek. Hemen böyle, hatta şöyle baktığımda bile hemen algılıyor beni. O şekilde e, söyleyebilirim. Dediğim gibi yani on üç, bu arada on üçün e, yine arkası cam. E, biz yine on birlerde olduğu gibi yanı, yanı alüminyum bu arada bunun yine. Ama şöyle bir durum var. Bu on üç Pro'larda şu yandaki dış e, yan katmanlar çelikten yapılmış. Bu alüminyumdan yapılmış. Öyle bir farkı var. E, onun haricinde başka da bir fark olarak söyleyebileceğim hani benim açımdan bu kadar. E, ama on üç, yani fiyatları da bu arada söyleyeyim. Bunun kararını tabii ki de siz verin. iPhone on bir şu an güncel olarak tabii işte bu e, hafızalarına, hafıza kapasitelerine göre değişmekle beraber sekiz bin bandında diyebilirim. Ben bunu sekiz bin yüze almıştım altı yedi ay önce. Şu anda sekiz bin dört yüz civarı falan herhalde MediaMarkt'larda. E, bu da on iki bin civarı, yine ortalama fiyatı söylüyorum. E, Pro Max vesaire onlar on beş on altı bin gibi gidiyor. Yani arada dediğim gibi dört binlik bir fark var iki telefon arasında. Ama e, bu dört binlik fark, yani hani şu anda bütçesel olarak bakıyorum tamamen. Hani özellikle mesela YouTube'a da başlayacağım diye bir düşünceniz de varsa, bu telefonla videolar çekeceğim diye de düşünceniz varsa iPhone on bir çok rahat işinizi görecektir. Gerçekten e, hani bu iPhone on birde e, on üçün eksikliğini hani ya da en son modeli alayım düşüncesi olması, yani iPhone on bir çok satılıyor diye kötü bir telefon asla değil, çok güzel bir başarılı bir telefon. Hani o yüzden tabii bütçeniz varsa, tasarımsal olarak da beğeniyorsanız şu çapraz kamera sistemini veya başka özellikleri cezbediyor olabilir. Çok teknik olarak dediğim gibi hani e, bu teknoloji kanalı olmadığım için çok tekniğini bilmiyorum. Ama e, yani bilmiyorum, ben iPhone on birimden şu an için memnunum açıkçası. Ee, onun haricinde bu arada benim iPhone on bir, e, bu arada ben bu telefon telefonu demiyorum arkadaşlar, iPhone on birim diyorum artık. Herkes bıktı. <laughs> Bir şey olduğu zaman diyorlar ki Funda iPhone on birin, Funda iPhone on birin çalıyor.
Bu arada benim bu altı yedi aylık kullanımıma rağmen şu anda benim şarjım, işte pil kapasitem, pil sağlığım yüzde doksan sekiz arkadaşlar. Gayet iyi bir pil sağlığım var bence. Benim sağlığım iyi benim. yüzde doksan sekiz ve videolar çekiyorum. Dediğim gibi çok fazla ben artık telefon, televizyon kullanmıyorum diyebilirim. YouTube'dan sürekli videolar izliyorum. Dizi filmleri bunlar bu telefondan izliyorum. Ee, sadece şeye çok dikkat ediyorum. Çok nadirdir e, şarjdayken telefonu kullanma huyum. E, şarja bıraktığım zaman telefonu biraz şarj ettiriyorum ve hani ellememeye çalışıyorum. Dediğim gibi ihtiyacım gerçekten zorunda kalmadıkça bu çok önemli. Şarjdayken hangi telefonu e, kurcalarsak kurcalayalım, hangi telefonu oynarsak oynayalım gidecektir şarj arkadaşlar. E, çünkü bir yandan biz onu şarj ederken bir yandan da yoruyoruz ve o denge bozuluyor. O yüzden e, şarjdayken mümkün olduğu kadar kullanmamaya çalışalım. Ee, onun haricinde başka söyleyebileceğim pil sağlığını korumakla alakalı bu kadar. Yani şarjdayken, ha bu arada bir de şey yapmayalım. Pili, yani bataryayı yüzde beşlere, yüzde dörtlere indirmeden şarj etmeye çalışalım. Veya işte yüzde seksenin üzerine de aslında çok fazla şarj etmememizi söylüyorlar. Ee, onlara dikkat edersek aslında e, pil sağlığımızı da korumuş oluruz. Yani bu şekilde benim söyleyeceklerim. Şöyle son bir kez daha göstereyim ikisi arasındaki farkı. Daha net görebilin diye. Yani ikisi de gayet başarılı telefonlar. Arada dört bin lira bir fark var. E, boyut olarak da şu şekilde tekrar gösteriyorum. Yani düşünenler varsa eğer e, böyle bir telefon arkadaşlar. E, sizler için de hani böyle bir video çekmek istedim. Çünkü dediğim gibi hani çok teknik e, tekniğe girmeden e, sadece e, normal hani ortalama teknoloji ortalama ilgilenen biri olarak işte iPhone on üç ile alakalı bir video çekmek istedim ki bir fikriniz olsun. iPhone on bir'de arada gerçekten dağlar kadar fark var mı? Gördüğünüz gibi çok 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 bir fark yok. E, fiyat olarak da dört bin lira bir fiyat farkı var. Hani düşünürseniz eğer iPhone on üç böyle bir telefon arkadaşlar. E, o şekilde. O zaman e, artık veda edelim. Telefonu da sahibine vereyim. Yaklaşık yirmi dakikadır bende duruyor. E, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.